Merhaba sevgili Başak Burcu, 18 Kasım haftası için merhaba herkese, güneşi, ayı, yükseleni Başak olan arkadaşım. Bekliyorum şu an bu videoya. Evet değerli dostum, ben sizin için niyetlendim. Ve şu an beni izleyen, kanalıma gelen arkadaşıma özel yorumlayacağım. Niyetiniz niyetim olsun diyerek şu an bu enerjiyi kabul eden arkadaşım kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı unutma lütfen. Bunlar tamamen ücretsizdir. Ve bu değerli desteğiniz sayesinde birçok kişiye de aslında videolarım ulaşma şansını elde edecek. Her şey sizler sayesinde gerçekleşecek aslında sevgili Başak Burcu. Ben bu platformda olmaktan çok mutluyum. Eğer ilk kez geldiyseniz de diğer burçlarla ilgili yorumlarımı da, videolarımı da, tarot açılımlarımı da dinleyebilirsiniz. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Dilerseniz buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Kahve falı için sadece kahve fincanı resimleri yeterli olacaktır. Tarot açılımı için sadece sorunuzu yazmanız yeterli olacaktır. Başka hiçbir bilgi sizden istenmeyecektir. Evet değerli arkadaşım, değerli Başak Burcu, neyse haliniz çıksın falınız diyerek çeviriyorum. Siz değerli arkadaşım, değerli dostum, değerli dinleyicim, değerli takipçim için evet sizlere de gösteriyorum. Bakın sizler de görün lütfen falınızı. Sakin ol. Fazla konuşmalar var çevrende ve sen de müdahil oluyorsun bu konuşmalara. Lütfen sakin ol. Derin bir nefes al sevgili Başak Burcu. Bu haftayı atlattıktan sonra her şey yoluna giriyor. Ama lütfen bu hafta biraz daha sakin olalım. Size sataşmaya çalışan insanlar olacak çevrenizde. Lütfen onlara cevap vermeyin. Arkanıza dönün ve gidin. Ailede ortaya çıkanlar o kadar fazla ki. Yani ailenizde ne yaşanıyor sevgili Başak Burcu? Bu yaşananlar, bakın bir yanardağ çıkmış. Yani bu fotoğraf makinesi, bu sansasyonel olaylar, yani o kadar şaşıracaksınız ki aile yakınlarınızı da ilgilendiriyor bu mesele. Birçok şey ortaya çıkacak. Ama birçok şey de bitecek ailede. Gidenler var, ayrılanlar var sevgili Başak Burcu. Belki ailenizde aranızda bir duvar örmek durumunda kalabilirsiniz bu olayları öğrendikten sonra.
Ama huzuru da bulacaksınız. Bu olaylar netleştikten sonra, her şey ortaya çıktıktan sonra hayatınızda şu an inişler ve çıkışlar yaşıyorsanız sevgili Başak Burcu, bunların da sonlandığını, rahat bir nefes aldığınızı göreceksiniz. Ayrıldığın o kişiyle tekrar bir araya gelme durumun var sevgili Başak Burcu. Sürpriz bir şekilde olacak her şey. Ve beraber bir şeyler yapacaksınız bu kişiyle. Yani beraber iş mi yapacaksınız, bir ortaklık mı kuracaksınız ama çok para kazanacaksınız. Bu birliktelik size hem maddi hem manevi yönden çok iyi gelecek. Yurt dışına mı gitmeyi düşünüyorsun? Böyle bir atılımda bir adım atmışsın, bir başvuru mu yaptın? Ama korkularım var bununla ilgili. Acabalarım var. Gidersem işimi gücümü, işte eğitiminizi mi bırakacaksınız, ailenizi mi bırakacaksınız? Geride bırakırsam geri dönmek zorunda kalır mıyım? Ya da aradığımı bulabilir miyim o yabancı ülkede diye düşünüyorsunuz ama her şey sizin için olumlu gerçekleşecek gittiğiniz yerde. Duymadıklarım var ama Allah senin duymadıkların konuşmaları duyduğu için bazı insanları da bu hafta hayatından çıkarıyor. Yani bu kadersel bir süreç aslında Başak Burcu. Sen istesen de istemesen de bu insanlar artık hayatında olmayacak ama bu insanlar gerçekten sana çok zarar veriyormuş. Kadersel süreçler içerisindesin. N harfi çıkmış ama isminde ya da soy isminde sevgili Başak Burcu. Bu kişiden bir haber alacaksınız. Bu yakınız, bir akrabanız bu kişi. Aslında bu haberi aldıktan sonra, mesajı ya da telefon haberini aldıktan sonra olaylar aile içerisinde çok fazla konuşulmaya başlayacak. Bazı olaylar ortaya çıkacak bazı kişilerle ilgili bilmediklerinizi aslında öğreneceksiniz.
Geçmişte kariyerinizle ilgili bir mesele ya da yapılan bir yanlış, kariyer hayatınızda yapmış olduğunuz bir yanlışla ilgili, bir hatayla ilgili, çalışma hayatınızda. Şu an ailevi problemler yaşıyorsanız sevgili Başak Burcu, ailede sorunlar yaşanıyorsa, sağlık problemi ya da bazı kayıplar, nedeninin bu olduğunu göreceksin bu hafta. Özellikle geçmişte yaşanılan bir iş yerinde olan bir olay karma oluşturmuş sevgili Başak Burcu ve bu olay şu an ki ailevi sorunları da aslında nedeni olmuş. Eğer eşinden ayrılmadıysan pişman olmayacaksın. Sevgili Başak Burcu, merak etme, pişmanlık yaşamayacaksın, pişmanlık duymayacaksın. 3 ay kadar bu süreç devam edebilir ve 3 ay sonra rahat bir nefes alacaksınız eşinize. Şu an maalesef etkileyen insanlar var evliliğinizi. Etkileyen insanlara inanmayın lütfen. Eşinizle olan evliliğinizi devam ettirin sevgili Başak Burcu. Her şeye rağmen, herkese rağmen 3 ay sonra daha rahat nefes almaya başlayacaksınız. Resmi bir yer burası. Bayrak çıkmış. Bakın yaprak var. Defne yaprağı yanında da. Yani burayla, bu binayla, kamuyla ilgili yaşanmış olan bir problem, yapmış olduğunuz bir, ödememiş olduğunuz bir ceza da olabilir, yapılan bir hata da olabilir. Bununla ilgili bir mektup ya da bir zarf geliyor size. O zarfı açtıktan sonra okuduklarınız aslında nerede eksik yaptığınızı bulacaksınız. Bu ceza aslında gözünüzü açacak. Bir şeyleri düzeltme kararı alacaksınız. Özellikle bir yer değişikliği, taşınma gibi bir şey gerçekleşebilir sevgili Başak Burcu. Yani bu mektup, zarf resmi bir yerden geliyor. Oturduğunuz evle ilgili de olabilir. Ya da yaşadığınız ev sahibi misiniz, kiracı mısınız? Onunla ilgili bir konu.
Dedeniz mi? Yaşlı birisi çıkmış ama burada. Dedenizle ilgili bir mesele mi yaşıyorsunuz? Büyük babanızla ilgili. Bu mesele de çözülecek inşallah. Ailede biri de evlenecek. Gelin ve damat var. Çok istiyor evliliği. Bu kişi siz misiniz? Yani evlenememiş bu iki kişi. Çok mücadele vermiş. Bu isteği hayal kuruyor şu anda. Olmayacağını düşünüyor. İki farklı insan. Yani aileler de farklı ama çok şaşıracak. Bir anda her şey gerçekleşiyor. Bu isteğine, dileğine kavuşuyor. Uzaktan gelen de biri var aileye. Çok uzakta yaşayan bir kişi. Asker mi bu kişi? Okumak için mi gitti? Çalışmak için mi gitti? Ne amaçla gitti? Elinde valizi var. Eve dönüş yolunda. Hasret bitiyor. Sevgili Başak Burcu. Korktuğun değişimin eşiğinden korkma lütfen. Korkuların üzerine gitmen bu hafta seni hafifletecek. Senin için gelecek geçmişten daha hayırlı olacak. Bildiklerini kucaklıyorsun sevgili Başak Burcu. Zaten sen biliyorsun aslında. Birçok şeyin farkındasın ama bu bildiklerin senin işine yarayacak. Bir sertifika ya da bir diploma mı alacaksınız? Bunun için sınava mı giriyorsunuz? Artık sona gelmişsiniz. Bu belgeyi almaya hak kazanacaksınız ya da bir sınavdan başarılı bir sonuç alacaksınız. Puanınız yüksek gelecek. Evladına odaklanmışsın ya da çocuk sahibi olmaya mı odaklandın sevgili Başak Burcu? Lütfen rahatla. Akışa bırakırsan her şey yoluna girecek. Özellikle iş konusunda aileden birinde desteğini göreceksiniz. Bu kişinin tavsiyelerini dinleyin lütfen. Bir aile büyüğünüz de olabilir, birinci derecede yakınınız da olabilir. Bu kişinin tavsiyeleri çok önemli. İşinizle, geleceğinizle ilgili tavsiyelerde bulunan bir kişi ve bu kişiyle iletişiminizi koparmayın lütfen. Kaybetmeyin bu kişi. Çok önemli, değerli bir insan. Çok doğru tavsiyeler burada bulunacak bu kişi. Dikkatle dinleyin lütfen anlattıklarını.
Düşüncelerinde köklü değişimler gerçekleşecek bu hafta sevgili Başak Burcu ve bu değişik ve değişimler de senin hayrına gerçekleşecek inşallah. İnek çıkmış. Yani tesadüfi eseri eski bir eş mi, eski bir sevgili mi? Böyle bir kişiyle rastlantı eseri karşılaşacaksınız ve çok şaşıracaksınız onu gördüğünüzde. Şaşırtıcı bir, tesadüfi bir karşılaşma olacak. Evet sevgili Başak Burcu, sadece sorunuza odaklanın. Eğer şu dakikaya kadar buraya geldiyseniz, bu videodaysanız, hala benimleyseniz çok teşekkür ederim. Ayrıca sadece lütfen zihninizden bu soruyu düşünün. Size özel, bu videoyu izleyen arkadaşıma özel, ruhuna dokunduğum arkadaşıma özel yorumluyorum bu açılımı. Evet, sorunla ilgili bazı dürüst olmayan durumlar var. Birileri yalan söylüyor. Bununla ilgili, bu niyetinin, bu sorunun olmamasıyla ilgili en büyük engel yalan. Dürüst olmayan durumlar, bazen de kendimizi kandırabiliyoruz. Lütfen kendimizi kandırmayalım. Eğer öyle bir durum, yani gerçekleşmeyecek bir hayalse bu, lütfen kendimizi kandırmayalım. Ya da sizin çevrenizde çok fazla dürüst olmayan insan var sevgili Başak Burcu. Bu soruyla ilgili lütfen dürüst olun. Kendinize de dürüst olun ve çevrenizdeki dürüst olmayan insanlardan kurtulun. Yalana başvuran insanlar olabilir. Çevrenizde kandırmaya çalışanlar, sizi yanıltmaya çalışanlar olabilir. Bununla ilgili dikkatli olun diyor kartlar. Ve kendinizi bu tarz insanlardan ve olaylardan uzaklaştırın. Bir yalanı yaşamaktan uzaklaştırın. Gerçeğe sadece odaklanın ve dürüst insanlarla çevrili olun. Çevrenizde böyle insanlar olsun lütfen. Acı yaşamamak için, vicdan azabı çekmemek için kendinize güvenmeniz gerekiyor bu soruyla ilgili ve kalbinizi açmanız gerekiyor. Her şey sizin için güzel olacak inşallah. Güzel duygularla besleneceksiniz. Kalbinizi açın lütfen. Kendinize güvenin, niyetiniz gerçekleşsin. Hoşça kalın, saygılar sunuyorum.